Dünyayı görüyor musun? Neler değişti lan. Görüyor musun çocuklar? Bu birliydi, ikili, üçlü, dörtlü, beşli, altılı. Lan oğlum nereye kadar? Bunun o altını o yan ne yarar lan? Bunu şimdi motora takıyor da. Önce Ferguson küçük motorlar vardı. Şimdi buraları temizlemek lazım oğlum.
Temizleyeceğim, temizleyeceğim.
Aferin. Yalnız büyüğüne doğru konuş lan. Anlıyor musun? Adamı çırparım.
Ne yapıyorsun burada Panter dayı? Sen nereye gidiyorsun?
Bana mı diyorsun lan çocuk?
Ya.
Dendiri dindiri dendiri din, dendiri din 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 din, dirin din dirin. Nazara da nazara, ikimizi koysunlar da bir mezara mezara.
Panter dayı güzel söylüyorsun ha.
Oğlum kadın gününe gençlikine ben önden giderdim. O da arkamdan güldü. İkimiz söylerdik oğlum bunu. Anladın mı? Eğliliğine bir hayat yaşadık Allah izin verirse. Yalnız şundan ümitliyim. Koca arı benden hak talep edemez. Onu bilir. Anladın mı? Bu konuda herkese diyeyim lan oğlum. Karınızı neye geçiniyor lan? Amanet almışsınız oğlum o yandan. Zor gün olunca hemen tırladınız. Bu ne lan bu? Ne pantere dolu beseva ya pembe. Vallahi zıbayı zıbayı diyorum sizi. Hani yani. Yalnız yine diyeyim. Koca arı yani kadın geniş benden hak talep edemez arkadaşım konuda. Ne dediyse yapmaya çalıştık. Ha arada kapıştınız mı derseniz o olmaz mı lan? Yalnız öyle vurma kırma göremem. Buna dikkat edin oğlum bak Ramazan'da da önemli bu tür şeyler. Bizim Nazım Hoca karısız kaldı. O hiç sorun oldu mu onu bilemiyorum. Ben onu niye evlenmiyorum diye soruyorum. Bazı da şakaya götürüp böyle değişik şekilde soruyorum. Bir yan çiziye bir şey de oluyor orada kapatıyor. Ne ama? Sanki ben anlamıyorum. Lan oğlum. Yalnız şurada bak nasip olmayınca olmaz oğlum. Nasibin peşinde koşsan da nasipsizlik de bir nasipti oğlum. Neyse. Lan bu tavukları kovalayayım lan.
Nazara da nazara ikimizi koysunlar da bize. Lan kışı. Yalnız şu horozu iyi etme gibi geliyor bana. Lan bura ne lan? Patoz var lan burada. Patoz. Sanki zanneden ki lan yani. Patoz gördüğünüz gibi bu patoz lan eskiden o duvaline duvardık biz. Duvaline duvardık. Bunlar çıktı böyle bekçi gidiyor gibi bir şey bunlar. Tekere dakıyla kayışar halaş. Ha buraya dakıyla. Kuyur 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 kuyur. Badı da lan yaş oldu sap. Atar arkadaş. Sap atan adamın da altta bir adamı yoksa bayağı irecilik paşadan akar. Motor bas bas bağırıyor hani ama. Yalnız küçük motor olmuş istemedi ver ya. O zaman gördü mü? Onun için yani bu patoz, buna patoz diyorlar. Şöyle baktıysanız bunu bilirsiniz. Buradan buğdayları atıyorlar yani. Orada dişli var. Ben düşerim.